<laughs> Ben bir balığım. Hem de çupra balığı. Çupa diyorlar bana. <laughs> Yüzmek çok güzel. Balık olmak çok güzel. <laughs>
En azından balık olduğunu hatırladı.
Evet ama zamanımız azalıyor. Ödev teslim saatini kaçırmak üzereyiz.
Ben en çok Kız Kulesi'nin dibindeki eğlenceyi kaçırdığımıza üzülüyorum.
Hop, hop.
Bitti.
Ha?
Sonunda yazdım.
Hı?
Ha?
Ne yazdın Biba?
Çupa'nın hafızasını yerine getirecek öyküyü yazdım. Yani öyle olmasını umuyorum. Hey Çupa, sana bir öykü okumamı ister misin?
Öykü mü?
Hı? Evet, bir balık hakkında.
Hı? Balık öykülerine bayılırım. Hemen başla.
Bir zamanlar küçük bir çupra balığı varmış.
<laughs> Ha?
Okula servisle giderlermiş. Son durakları barbunya olan arkadaşlarıymış. Küçük çupra arkadaşının öykülerini pek beğenmezmiş.
Hı? Bak sen şu haylaz balığa. İnsan hiç arkadaşının öykülerine laf söyler mi? Sen yaz Biba. Ben senin öykülerine bayılıyorum.
Hı? Bu küçük çupra balığı istiridyeleri kızdırmaktan hoşlanırmış. Ama çok da yardımsevermiş. O kadar yardımsevermiş ki arkadaşlarının proje ödevleri kaybolmasın diye kilitli kutusunu açmış ve tüm ödevleri içine koymuş. Sonra da şifre belirlemiş.
3, 1, 4, 1, 4, 2, 0, 2, 0, 3, 2, 0, 1, 5.
Ha, şifre doğru.
Oo, <laughs> hatırlıyorsun Çupa.
<laughs> Hatırlamamak mümkün mü?
Uhu.
Biba'nın bu müthiş hikayesi kafamda adeta şok etkisi yaptı. <laughs> Biba, ben sadece şaka yapıyordum. Kabul ediyorum. Bazen şakanın dozunu kaçırıyorum. Ama seni ve yazdığın öyküleri gerçekten çok seviyorum.
Sahi mi?
<laughs>
Ay. Hadi projelerimizi teslim edip Kız Kulesi'ndeki eğlenceye gidelim.
Ha.
Hadi.
Bekle bizi Kız Kulesi, geliyoruz. <laughs> İyi ki her şeyi hatırlıyorum. Harika bir hayatım varmış. Bosfori dünyasını ve Boğaz'ı çok seviyorum. <laughs>